Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Türkçe yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk bir ve yüz kırk ikinci sayfaları işleyeceğiz. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Toplum hayatında herkese düşen belirli görevler vardır sözünden ne anlıyorsunuz? İnsanlar tarihin ilk çağlarından itibaren yaşadıkları toplum içerisinde belirli görevleri üstlenmeye başlamışlardır. Tarihin ilk çaplarında kimi insanlar avcılıkla görevliyken, kimisi yemek yapmakla ya da oldukları topluluğu korumakla görevliydiler. Toplum içerisinde yaşayan insanlar tarihin başlangıcından itibaren toplum olabilmek için görev paylaşımı yapmaya başlamış, toplumu ona göre dizayn etmişlerdir. Bireylerin kendi ihtiyaçlarını giderebilmeleri için insanlar diğer insanlardan mutlaka destek almak zorundadırlar. Üzerimize düşeni, düşen görevi en iyi şekilde yapabilmek için nelere dikkat edersiniz? İnsanlar geçimlerini sağlamak için bazı işlerde çalışmaları gerekir. Bu çalıştıkları işlerde en iyi şekilde verim sağlamaları gerekir. Bu çalışma sırasında yapmamız gereken işi yaparken öncelikle yaptığı işin önemini kavrar, daha sonra yaptığı işi en iyi şekilde yapmak için plan yapar ve yaptığı işte hiçbir zaman aksaklık yapmadan çalışmamaya dikkat ederler. Bana verilen görevlere odaklanır, işimi ciddiyetle yaparım ve görev verildiği anda yapmaya başlarım. Eğer yardım gerekiyorsa büyüklerime, öğretmenlerime ve çevremdekilere danışırım. Metnin başlığından ve metnin, metindeki görsellerden hareketle metnin içeriğini tahmin ediniz. Metni okuduktan sonra tahmininizi metnin içeriği ile karşılaştırınız. Park içerisinde oynayan çocukların başkalarını rahatsız etmesi ve bu duruma bekçinin müdahale etmesi konu edinilmektedir. Okuduğunuz metnin anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz. Kelimelerin anlamını metin bağlamından hareketle tahmin ederek yazınız. İhata kelimesi kuşatma demektir. Osmanlı askerleri top atışları ile ihata kale duvarını yıktı. Kollamak kelimesi olmasını, ortaya çıkmasını beklemek, gözetmek. Kardeşinin her konuda kollar ve korurdu. Potin kelimesi ayak bileğini örtecek kadar uzun olan bağcıklı veya yan tarafı lastikli ayakkabı. Bayramda Ayşe teyze kendisine pembe potinler aldı. Tembih kelimesi bir şeyin belli bir biçimde ve yolda yapılmasını söyleme, bunu üstleyerek, üsteleyerek hatırlatma, uyarı, uyarma. Öğretmenimiz sınavın zor olacağı ve iyi çalışmamız gerektiği hakkında tembihlerde bulundu. Aşağıda verilen deyimler ile anlamlarını metinden yola çıkarak eşleştiriniz. Kara kara düşünmek, çok üzüntülü olmak, düşünceye dalmak. Elinden kurtulmak, birinden kaçmayı başarmak. Ödü patlamak, çok korkmak, gözden kaybolmak, ortadan çekilmek veya görünmez olmak. Kanı donmak, dona kalmak, çok şaşırmak.
Bu deyimleri birer cümlede kullanınız. İşleri kötü gidince kara kadar düşünmeye başladı. Tuttuğu balık son anda elinde, elinde kurtuldu. Aniden karşısına çıkan köpekten ödü koptu. Bir anda gözden kaybolunca herkesi meraklandırdı. Hayvanlara yapılanları görünce kanı dondu. Bu deyimlerin metnin anlatımına nasıl bir katkısı vardır? Metinde bir anlam bütünlüğünün sağlandığı ifade etmek gerekir. Bu deyimlerle beraber metinde okuyucunun metni daha iyi bir şekilde anlama ve kavramasına yardımcı olur. Yazar çocuk parkını nasıl betimlemiştir? Çevresinde beyaz ihata duvarları ve demir parmaklıklarla çevrili, köşesinde üzeri kırmızı kiremitlerle örtülü şirin bir bekçi kulübesi bulunan küçük bir park olarak betimlemiştir. Çocuk parkındaki bekçi çocuklara nasıl davranıyor? Bu davranışın nedeni ne olabilir? Çocuk parkındaki bekçi çocuklara kızıyor. Bu davranışın nedeni bekçinin çocukları koruması ve parkta insanların güven içinde sıkıntı çekmeden oynamasını, oynamasını sağlamak görevi olduğundan kaynaklanmaktadır. Yazar neden bekçinin olmadığı saatlerde parka gitmektedir? Yazar bekçiyi sevmediğinden dolayı bekçinin olmadığı saatlerde parka gitmektedir. Parktaki büyük çocukların hareketlerini doğru buluyor musunuz? Parktaki büyük çocukların hareketleri doğru değildir. Çünkü parka çocuk, bütün çocukların oynamaya hakkı vardır. Zorbalık ve güç kuvvet kullanarak engellemek doğru değildir. Yazar bekçiye neden hak vermiştir? Bekçinin davranışlarının çocukları korkutmak için değil, kötülükleri engellemek için bu davranışları yaptığını anladığı için hak vermiştir. Aşağıda verilen hikaye haritası yönetimine göre metni çözümleyiniz. Sahne ve zaman, olay nerede ne zaman geçiyor? Ana ve yardımcı karakterler, hikayedeki insanlar, başlangıç olayı, olayın başlangıcı, problem hakkında hikayenin yazıldığı olay, problem çözme teşebbüsleri, sonuç, ana fikir. Zaman belirsiz. iki. Çocuk, çocuğun kardeşi, bekçi, yaşı büyük, iki çocuk, parkta oynayan çocuklar, bekçinin çocuklara bağırması, onları azarlaması, yaşı büyük iki çocuğun tahterevalliyi işgal edip diğer çocukların oynamasına izin vermemesi, çocuğun yaşı büyük iki çocuğa tepki göstermesi, bekçiye seslenmesi, bekçiye seslenildiğini duyan yaşı büyük çocukların parktan kaçması, İnsanların bizim hoşumuza gitmeyen bazı davranışları aslında bizim iyiliğimiz için olabilir. Aşağıdaki bölümleri metinden hareketle doldurunuz. Çocukların parkta yaşadıkları sorun tahterevalliye binememeleri. Nedeni büyük çocukların zorbalıkla ve güçle buna izin vermemeleri. Çözüm önerim büyüklerimizden ve görevlilerden yardım istemek. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri örnekteki gibi tamamlayınız.
İlk günlerde bekçi amcaya çok kızıyordum çünkü sürekli düdük çalıp duruyordu. Parka gitmek zorunda kaldım çünkü evde çok sıkılmıştım. Kardeşimi zor zapt ettim çünkü sürekli yaramazlık yapıyordu. Tahterevalli kuyruğunda bize bir türlü sıra gelmiyordu. Çünkü bizden önceki binenler inmemişti. Bekçi amcayı artık sevmemeye başladım çünkü bize kötü davranışlarda bulundu. Bekçi amca sürekli düdük çalıyordu çünkü bizim çıkarttığımız seslerden rahatsız oluyordu gibi cümlelerle tamamlayabilirsiniz. Parktaki bekçi görevini en iyi şekilde yapmasaydı sizce parkta neler yaşanırdı? Konuşmanız sırasında evet bunu siz yapacaksınız. Büyük çocuklar zorbalık ve güçlükle beraber parkta var olan çocuklarla ve insanlara rahatsızlık verirdi. Metinden alınan aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Sizce bu cümlede tırnak işareti gibi tırnak işareti hangi amaçla kullanılmış olabilir? Dikkatli olun, üstünüzü başınızı kirletmeyin diye sıkı sıkıya tembihlemişti. Dikkatli bir şekilde oyunlar oynamalarını ve temiz bir şekilde oyunlar oynayarak üstlerini kirletmemeleri gerektiği ifade edilmektedir. Aşağıdaki cümlelerde tırnak işaretinin kullanım amacını işaretleyiniz. Kapıyı görmedin mi oğlum, ne diye duvardan atlıyorsun? Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan söz için kullanılmıştır. Yeni bir barış taarruzu başladı. Cümle içerisinde eserin ve yazının adı ile bölüm başlığını göstermek için kullanılmıştır. Bugün öğrenciler kendini Gök Kubbemiz adlı şiir kitabını incelediler. Cümle içinde eserin ve yazının adı, adı ile bölüm başlığını göstermek için kullanılmıştır. Atatürk'ün vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır sözünden yola çıkarak görev bilinci hakkındaki düşüncelerinizi sınıf, ortası, sınıf ortamında tartışıp değerlendiriniz. Yaptığımız bir işi her zaman en iyi şekilde yapmaya çalışmalıyız. İnsanların emeklerini çalmamalı ve de yaptığımız işin hakkını veriyor olmamız gerekir. Örnek olarak devletin bir kademesinde devlet memuru olarak çalışıyoruz. Bizim onaylamamamız gereken belgeler var. Bu belgeleri keyfimize göre onaylamıyoruz ve vatandaşı orada bekletiyoruz. Bu hem iş ahlakına uymaz hem de devletin bize vermiş olduğu görevi kötüye kullanmaya girer. Bunun için aldığımız görevleri, yaptığımız işleri her zaman en iyi şekilde yapmalıyız. Bilinçli tüketici nasıl olur? Konu hakkında aile büyüklerinizden bilgi alınız. Yaşadığımız toplum içerisinde sürekli bir şekilde tüketici durumundayız. Bunun için de bilinçli tüketici olmamız gerekir. Bilinçli tüketici şu şekilde olunur. Almak istediğiniz mal veya hizmete İhtiyacımız olup olmadığı, israftan kaçınılacak şekilde kullanabileceğimiz kadar alırız. Alınacak mal ya da hizmetin fiyatını araştırır, fiyat farklarını tespit eder, bütçemize en uygun olanı alırız. Elimizden geldiği kadar bütçemize göre alışveriş yapmalı, alışverişlerimizi peşin olarak yapmaya çalışmalı, taksitli aldığımız ürünlerin ileride bize fazladan borç çıkarıp çıkarmayacağını iyi hesaplamalı ve ödediğimiz taksitlerin bordrolarını mutlaka saklamalıyız. Alınan malın içeriği ve son kullanma tarihlerini mutlaka okumalıyız. Aldığımız malın kusurlu veya arızalı çıktığı durumlarda firmaya başvurmalı, firmanın gideremediği sıkıntıları tüketici hakem heyetine başvurarak mağduriyetimizi gidermeye çalışmalıyız. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.